Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha başına geldik. Tabii ki bugünkü dersimiz pipirik. Halk dilinde pırpır, pipirik. Bu da ayrı bir tekniğimiz. Birazcık zürafadan da zor olan bir tekniğimiz. Ama bunu da yaptıktan sonra iğne oyasının temelini atmış olacağız artık. Yani ondan sonra bunların iğneyle nasıl diyeyim size, dans edeceğiz artık. Yani bu zürafa çekeceğiz, düğümümüzü atacağız, pipirik yapacağız, onun üstüne altına derken modellerimizi bu şekilde çıkartacağız. Evet, birazcık zorlanacaksınız eminim ama ondan sonra bunu da yaptıktan sonra artık her şeyi yapabilirsiniz diyebilirim size. Bunun sözünü verebilirim. Evet arkadaşlar, ilk şeyimizi yapıyoruz. Düğümümüzü atıyoruz. Sonra aynı zürafanın içine arkadaşlar tekrar iğnemizin üzerinde, bu da altında. Evet, şimdi bunu buradan tırnağımızla hafiften bakın. Ne kadar yükseklikte, büyüklükte, uzunlukta, kısalıkta istiyorsak o aşağıdan uzaklığımızı o şekilde ayarlıyoruz. Ben normal bir pipirik yapacağım için şu şekilde. Evet. Ondan sonra düğümümüzü asılıyoruz. Aynı yere, aynı zürafamızın içine tekrar iplik üstte, bu da altta. Evet arkadaşlar, bakın hemen bir hareket, yani şu hareketi yaparaktan oradan aşağıdan çıkan ipi görüyoruz. Onu buradan tutaraktan, ben her zaman öyle diyorum, kulağından tutun, oradan gerisi gelir. Evet, bu şekil. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ben size biraz daha genişleterekten birkaç adım atayım. Buralara birer zürafa ataraktan, yani tekniği daha rahat görmeniz açısından. Evet. Şimdi aynı zürafamızın içine iğnemizi koyuyoruz. Üstten, alttan ve aşağıdan çıkan şu ipimizi, şu düğümümüzün üzerinde olan ipimizi hemen tutaraktan bu şekil. Üstten, alttan. Evet. Şimdi gidiyoruz yanlara doğru.
Evet arkadaşlar, bunları da yaptıktan sonra eminim ama çok çalışmamız lazım. Hemen yani bir günlükte olup da olmuyor diye bir olayımız yoktur. Bu şekilde. Evet, istediğimiz kadar buna yapabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde istediğimiz kadar zürafamızın içerisine yapabiliriz. Yani modelimizde artık ne kadar yapmak istiyorsak o sayıyı tutturaraktan onun içinde değerlendireceğiz. Evet, gerçekten sizi oyalayacak, birazcık birkaç gün uğraşacağınız bir teknik. Ama bunu da yaptıktan sonra iğne oyasının <clears throat> kökünü kuruyoruz. Evet. Neden? Ondan sonra yeşereceğiz yani kökünü attıktan sonra. İstediğimiz her şeyi <laughs> ağacımızın üstünde artık meyvelerini toparlamaya başlayacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi aynı yerden bakın. Gördüğünüz gibi tekrar aynı yere batıyorum. Bu şekilde. Bu da bir başka bir tekniğimiz, pipiriğimiz. Bu şekilde bunlara yapacağız. Yani isterseniz size şu şekilde uzun olarak da göstereyim. Yani dedim ya, ne kadar uzunluğunu ne kadar görmek istiyorsak o kadar yapacağız. Mesela bu şekil. Ben birazcık bunu uzun istiyorum. Şu şekilde. <clears throat> O zaman yandakinin eşit şekilde tutaraktan bu şekilde büyük pipirikler de yapabiliriz. O bizim yüksekliğini ne kadar istediğimize bağlı. Bu şekilde arkadaşlar. Olayımız bu. Evet, kolay gelsin diliyorum.